Merhaba değerli yatırımcılar ve Foreks Haber izleyicileri, takipçileri. Ben size bugün kısa vadeli piyasa hakkında görüşlerimizi aktaracağım ve bu görüşlerimizde hangi hisse senetlerini öne çıkarttığımızı belirteceğim. Bu endeks geçtiğimiz hafta bu koronavirüsünün salgınının devam etmesi, özellikle A B D tarafında vaka sayılarının ciddi şekilde artması, hatta rekorlar kırması küresel piyasalar üzerinde negatif baskıyı arttırdı. Biz de bu negatif baskıdan etkilendik. Endeks yükseliş trendi içerisinde çok sert bir şekilde iki gün içerisinde satış baskısı altında kalmıştı. Bu satış baskısını yüz on üç bin seviyelerinden gelen tepki alımlarıyla hızlı bir şekilde kayıplarımızı karşıladık ve endeks yüz on yedi bin yedi yüz seviyesinde bir kapanış gerçekleştirdi Salı günü. Baktığımızda endeksin yeni güne pozitif açılışla başlayacağını düşünüyoruz. Yukarı yönlü hareketlerini sürdüreceğini öngörmekteyiz. Öncelikle yüz on dokuz bin direnç noktasını test edeceğini, yüz on dokuz bin seviyesini yukarı yönlü kırması durumunda son zamanlarda hem psikolojik hem teknik olarak öne çıkan yüz yirmi bin seviyesini takip ediyor olacağız. yüz yirmi bin seviyesi önemli bir nokta. Bu noktanın kırılması durumunda tarihi zirvelere doğru yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz endekste kısa ve orta vade için konuşmak gerekirse. Burada kritik eşik yüz yirmi bin seviyesi, bunun üzerine çıkması durumunda pozitif hareketler devam eder diye düşünüyoruz. Biz bu pandemi dönemi içerisinde genel olarak perakende sektörü ve telekomünikasyon sektörünü ön plana çıkarmıştık. Fakat perakende sektörünün artık belli bir noktaya geldiğini düşünüyoruz. Belli bir hacme ulaştığını düşünüyoruz. O yüzden daha çok ağırlığımızı e, beyaz eşya tarafına vermekteyiz şu an için. Burada da e, ön plana çıkarttığımız hisse senedi e, Arçelik, onu söyleyelim. E, hatta geçtiğimiz haftalarda e, Ata Yatırım olarak Arçelik'i öneri listemize aldık. on iki aylık hedef değeri e, yirmi yedi seviyesindedir. Bunun e, bilgisini vermiş olalım sizlere. E, bunun dışında ön plana çıkarttığımız hisselere baktığımızda e, Ereğli Demir Çelik, e, bankalardan Garanti, e, Türk Telekom, Tofaş, Doğaş hisse senetlerinde e, ön plana çıkarmaktayız. Genel olarak bizim e, görüşümüz e, bir yıllık vadede yüz elli beş bin seviyesini e, bekliyoruz endekste. Ama kısa vadeye indirecek olursak endeksin güne pozitif başlayacağını düşünüyoruz. yüz yirmi bin seviyesine doğru bir hareketlenme göreceğimizi, bu noktayı kırması durumunda geçtiğimiz dönemlerde tarihi zirve olan noktalara doğru kısa vadede yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğinin altını çizmekteyiz. Genel olarak diyeceklerim bugünlük bu kadar. Herkese iyi seanslar, iyi günler diliyorum.